Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugün sizler için Star TV'nin yakında yayın hayatına başlayacak olan Seni Çok Bekledim dizisinden ilk görüntüler getirdik. Başrollerini Özcan Deniz'in ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaştığı Seni Çok Bekledim dizisi çekimler için Katar'a gitti. Ve çekimler tüm hızıyla devam ediyor. Sonrasında ise çekimler İstanbul'da devam edecek. Bu akşam ise dizinin ilk tanıtımı yayınlandı. Herkes Özcan Deniz'in dizisini sabırsızlıkla bekliyor. Ayliz ve Kadir'in tutuklu aşkına tanık olacağız arkadaşlar. Bir sonraki fragmanda ise tarih artık belli olacak. Bakalım dizi ne zaman yayın hayatına başlıyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.